Haydi İngiliz markete. Selam. Biz George'la beraber hediyeleri sahiplerine ulaştırıyoruz.
Ben hediyeleri çok hızlı ulaştırıyorum. Merhaba.
Selam Gidget. Sana nasıl yardımcı olabiliriz?
Ben bu hediyeyi Max'a yollamak istiyorum. Çok güzel bir kemik. Çok güzel bir hediye olmalı.
Evet, bu çok güzel bir kemik. Bence bu kemiği biraz hediye paketiyle süsleyelim. George, Max'ın hediyesi hazır. Artık sen gidebilirsin.
Haydi gidiyorum ben. Görüşmek üzere.
Haydi görüşürüz George, bekliyoruz seni.
Teşekkür ederim size. Görüşmek üzere. Au! Ey, bomboş burası. Au! Selam Max. Oo George, selam. Ben sana Gidget'ın hediyesini getirdim. Ha ha, ben hediyeleri çok severim. Ha ha. Aa, bu bir kemik. Çok mutlu oldum. Teşekkürler Gidget. Ha ha ha. Hediyeni beğendiğine sevindim Max. Ben gidiyorum. Görüşürüz. Ha ha, görüşürüz George. Ben geldim Alisa.
Hoş geldin George, aferin.
Merhaba.
Selam Peppa, sen bu pastayı birine mi göndermek istiyorsun?
Evet, ben bu pastayı arkadaşım Zebra Zoe'ye yollamak istiyorum.
Tabii ki Peppa, gönderelim hemen.
Zoe çok uzakta yaşıyor. Ben bu pastayı bugün yetiştiremem.
O zaman benim bir fikrim var. Trenle gönderebiliriz. Pastayı bu tren ile götürebiliriz. Bu çok hızlı bir tren ve yarına ulaştırabilir pastayı.
Bu çok geç ama. Zoe'nin doğum günü bugün. Bugün gitmeli pasta.
O zaman hızlı gitmesi için bizim bir uçağa ihtiyacımız var. George, senin uçağın var mı?
Hayır, benim uçağım yok. Peki o zaman ne yapacağız?
Uçağı İngiliz marketten alabiliriz. Uçağın İngilizcesi plane.
Plane. <laughs> Haha, çok basit. Plane. Plane. Ben ezberledim. Plane. Hadi ben markete gidiyorum.
George, İngilizce merhaba demeyi, yani hello demeyi unutma.
Tamam. Hello.
Uçak plane demek. Plane uçak demek. Uçak plane demek. Hello. Ben bir tane plane istiyorum.
Hello. Huh. Okay, come with me. This is a ship. This is a helicopter. And here is a plane.
İşte tam da ihtiyacım olan plane.
Then let's go to the cash register. That's 50 from you.
50 mi? İşte burada. Plane için teşekkür ederim.
You're always welcome. Please come again.
Görüşmek üzere. Wee-haw!
George, geldin mi?
Ben geldim. Ben uçak yani plane aldım.
George, sen çok güzel bir uçak almışsın. Peppa, sen de George'la gitmek ister misin? Burada bir yer daha var.
Aa, ben de gelebilir miyim? Evet, ben de gelmek istiyorum.
Şimdi bu pastayı da uçağa bağlarsak siz yola çıkabilirsiniz. Evet, şimdi oldu.
Peppa, sıkı tutun. Ve yolculuk başlasın. Oo, uçuyoruz.
Haydi size o iyi uçuşlar. George, haber vermeyi unutma.
Peppa, biz neredeyse geldik. Şimdi uçağımız inmek üzere. Doğum günüme Peppa ve George gelmiş. Zoe, doğum günün kutlu olsun ve bu da bizim doğum günü pastamız.
Ne kadar güzel bir pasta. Lezzetli de olmalı. Miau. Zoe, hadi mumu üfle bakalım. 1, 2, 3. Uf. İyi ki doğdun. Doğum günün kutlu olsun. İyi ki doğdun Zoe. Alisa, sesim geliyor mu? Alisa, Alisa. Hediyeyi yerine ulaştırdık.
Aferin George. Sen de uçağın plane olduğunu öğrendin değil mi? Daha fazla İngilizce kelime öğrenmek istiyorsan öbür videolarımızı da izlemeyi unutma. Görüşürüz.